Akletmeye elveda demeyeceğiz. Öğrenmeye elveda demeyeceğiz. Hikmete elveda demeyeceğiz. Bilgiye elveda demeyeceğiz. Hiçbir zaman demeyeceğiz. Ama bugün için birbirimize elveda diyeceğiz. Bu mekana diyeceğiz. Bu ana diyeceğiz. Bu zamana diyeceğiz. İnsan neye veda edip neye etmeyeceğini iyi bilmeli. Özellikle yanında götürmesi gerekenleri unutmamalı. Ne getireyim, ne getirmeyeyim sorunu hep vardır. Merhum Şeriati'nin dediği gibi Bize Muhammed'in muhabbetini getir diyor. Medine'den hurma getirme, Mekke'den zemzem getirme. Ebu Bekir'in sadakatini getir diyor. Ömer'in adaletini getir. Ali'nin hikmetini getir. Ne getirip ne getirmeyeceğimizi düşünmemiz lazım. Onun için gittiğiniz yere götüreceğiniz şeyleri de unutmayın, olmaz mı? Bu derslerden de bir şeyler götürün, olmaz mı? Buralardan bu iki gün, bu iki güzel gün umarım ömrünüzün içinde atılmış müstesna bir imza olur. Tohumlar toplarsınız, götürürsünüz. Yüreğinize eker, yüreklere eker. Akleden kalplere ekersiniz. Umarım hikmetten ormanlarınız olur. Bilgiden, bilinçten bahçeleriniz olur, ağaçlarınız olur, fidanlarınız olur. Onların meyvesini umarım yiyecek kadar yaşarsınız. Toplarsınız, hasat yaparsınız, derersiniz, dağıtırsınız. Ve sizin de ağaçlarınız olur. Sizin de ektiğiniz bahçeler olur.